Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, akşamki videomda tekrar sizlerle birlikteyiz kardeşlerim. Piyasamızda neler var, neler oluyor? Bitcoin 40.000'e dayandı. Evet, daha aşağı iner mi hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz her ayın ilk cuma günü açıklanan ABD tarım dışı istihdam verileri arkadaşlar beklentilerin çok üzerinde gelmesi tabii ki kripto paralarda biraz daha geri çekilmesine sebep olanlardan biri de bu oldu bugün. Daha önce anlattığım gibi diğeri nükleer enerji santraline saldırıydı. Bu peşinden de ABD'den gelen tarım dışı istihdam verilerinin açıklanması. Tabii ki tarım dışı istihdam verilerinin beklentilerin üzerinde gelmesi o ülkede ekonomik toparlanmanın bir sinyali olarak değerlendirilir arkadaşlar. Veriler yüksek gelmesi dolar endeksinin de yeniden 99 seviyelerine doğru ulaşmasına sebep oldu. Peki bu durumda Bitcoin'in şöyle durumuna bakarsak arkadaşlar, bakınız alttaki desteğine varmadan yani tam 40.000 olmadı. 40.800'lerde şu anda. Zaten buradaki desteği 40.000. Bunu buradan ben döneceğine inanıyorum demiştim bir önceki videomda. Buralardan eğer dönerse dediğimiz gibi yukarı yönlü hareket başlayabilir. Tabi Ripple'dan da bir gelişme var. Onu da sizlerle paylaşacağım ilerleyen dakikalarda arkadaşlar. Evet, Bitcoin sadece bekleyeceğiz arkadaşlar. Piyasanın durumunu buradan takip ediyoruz zaten. Ama ben dedim ya bir önceki videomda akşam saatlerine doğru bu piyasamız tekrar yeşillenebilir demiştim. Cumartesiyi de yeşilliklerle geçirebiliriz ama pazar akşamına doğru bir düzeltme yaşarız diye beklentim vardı. Bakalım bekleyip göreceğiz. Ne olacak, doğru çıkacak mı? Evet kardeşlerim, bazı arkadaşlarımızın istediği coinler de var. Onlara şöyle bir bakmak isterim. Bunun tabii ki isteklerinize de geçmeden ne yapıyoruz? Bitcoin'den sonra Ethereum inceliyoruz. Bitcoin'de durum bu kardeşlerim. Ethereum'da arkadaşlar aynı Bitcoin'den farklı bir yanı yok. Dedik ya aşağıdaki bakınız düşen takoz yükselen trend bazında aşağıya doğru devam ediyor. Eğer dedik burayı aşağıya kırar ise bakınız bir yükselen takoz daha yaparsa 2500 dolarlara kadar çekilebilir. Bu da Bitcoin'in 40.000 39.800'lere kadar çekilmesi anlamına gelir.
Ripple arkadaşlar. XRP. Evet. Ripple ile SEC arasında anlaşma sağlandı mı arkadaşlar? Dava sona erdi mi? Henüz söylenti aşamasında olan bir gelişmeye göre şirketin ve SEC'in bir uzlaşma anlaşmasına vardığı söylentileri yayılmış durumda. Anlaşma ile ilgili asıl açıklama önümüzdeki hafta gelecektir arkadaşlar. Beklentilerimiz bu yönde. Eğer gerçekten de anlaştılarsa işte Ripple hareketine yavaş yavaş başlayabilir arkadaşlar. O zaman bu seviyeler Ripple için artık hayal olur mu? Bunu da bekleyip göreceğiz. Şu anda fiyatı 0.73 dolar bandında, %1,5 civarında geri çekilmesi mevcut Ripple'ın. Bunu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani birazcık bir canlanma olacak gibi dursa da yine de dediğimiz gibi 0.88'in yukarı üzerine atması lazım kendini. Waves'e bakıyoruz. Waves'te durum ne alemde? Arkadaşlar Waves an itibariyle %4'lük yukarıda görünüyor. 19 dolar 12 sent bandı seviyelerinde şimdilik yön yukarı görünüyor arkadaşlar. Devam edebilir. FET'e bakıyoruz, yani Feçeli'ye. Evet, yüzde birazcık geri geldi bakınız. Geri geldi. Niye? Formasyonu yine tamamladı. Buradan tekrar şuradaki derinliği Feçeli yukarıya atabilir. Çünkü düşen takoz yükselen şeklinde yoluna devam ediyor. Döndüğü anda tekrar 0.37-38'leri görebilir. Şu an 0.33'lerde. UMA'da ne var? Arkadaşlar UMA an itibariyle %1,5'luk bir yukarı yönlü görünse de 9 dolar 75 sente geriledi. Evet, UMA burada belki 8.75'e kadar da gelebilir arkadaşlar. Bakınız buraya kadar gelip buradan ters hareket yaparsa o zaman tekrar 10 dolar 11 dolar şeklinde yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Yine bugün analizini yaptığımız Chiliz'de de hala beklediği gibi devam ediyor arkadaşlar. %3'e yakın bir yukarı yönlü Chiliz'de hareket var. Chiliz'den her an dediğimiz gibi yukarıda direnci var. Bu direnci kırdığı an Chiliz'den güzel bir hareket gelebilir arkadaşlar. Chiliz'e dikkat. Gelelim bugün yine analizini ettiğimiz COS. Evet, COS'a bakıyoruz. Bakalım. Evet, bugün çizmişiz zaten burayı. Formasyon dedik. Buranın yüksekliğini buraya atacaktır. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Şuraya kadar atmış zaten. Önünde EMA 200 günlük direnci var. Bu formasyonda yine nokta atışı geliyor aşağı yukarı. Bakınız bir anda ne yapmış? %10'luk gibi bir yukarı yönlü hareket yapmış arkadaşlar. Şimdi de %8 civarında devam edebilir arkadaşlar hareketine. Piyasanın kırmızıya döndüğü durumlarda bunlar ayrılmış durumda piyasadan. Terra Luna'ya bakıyoruz. Şimdilik Terra Luna her ne kadar yatay seyretse de 100 dolar hedefine doğru yola çıktı arkadaşlar. Tekrar 91,5 dolar seviyelerinde %1'lik yukarıda. SXP'ye baktığımız zaman Evet, SXP'de de durum farklı görünmüyor. Onda da direnç kırıldı ve yukarı yönlü hareket devam ediyor. 1,5 dolar bakalım önünde arkadaşlar 1.6'lık dirence kadar önü boş. 1.6'ya kadar yolu var, devam edebilir. Win arkadaşlar. Win'de bakınız güzel bir çıkış geldi, ardından düzeltmesini yapıyor. Evet, nereye kadar geldi? 0.30 20 32'lere kadar geldi. Şu an 28'lerde. Rune'de bugün güzel bir atak var. %11,5 gibi yukarıya gelmiş durumda. O da 6 dolara yakın şu anda, 5 dolar 92 sent seviyelerinde, 92 seviyelerinde kardeşlerim. Yolu var mı? Bunun da şu anda önünde mevcut direnci kırılmış durumda zaten. Eğer direnci kırdı, tekrar geri gelip de bu direnci tekrar yani şu anda destek konumunda. Kırılan dirençlerin desteklerinde dirence dönüştüğünü zaten önceki videolarımda bahsettim. Şu anda burası da destek durumunda. Tekrar dirence dönüşmez ise bakınız düğüm de gelmiş durumda Rune için ve devam edecektir yoluna diyoruz. Avax'a bakalım. Avax'ta da %2'ye yakın yukarı yönlü hareket var. 80 dolar bandında hala yatay seyrini koruyor. Cardano'da bir değişiklik var mı? Henüz yok arkadaşlar. O da %3'e yakın bir geri çekilmeyle 0.87 dolar bandında. Dent diyelim. Uzun zamandır beri bakmadığımız bir coin. Dent'te de %1 yani 1,5'luk bir geri çekilme var. 0.0024 dolar bandında. Evet, bir de hafta sonu ya bir fan tokenleri diyelim arkadaşlar. Ay maşallah, yemyeşil olmuş fan tokenleri. Paris Saint Germain. Ay maşallah maşallah %10. Evet, 17 18 dolarlarda. Nereye iğne atmış bugün? 18.80'e kadar iğne atmış Paris Saint Germain gidiyor arkadaşlar. Şimdilik yön yukarıya. Juventus. Juventus birazcık önünde direnci kırmaya uğraşı içinde ona çabalıyor. Eğer kırarsa o da kendini 7,5 dolara doğru atabilir. Şu an 6 dolarlar seviyelerinde. City'ye bakalım arkadaşlar. Manchester City'de de bugün %5'lik yukarı var. Biliyorsunuz bu da bir anlaşma yaptı OKEx borsasıyla. Bu da bunu fiyatlandırabilir. Şu an 10,5 dolar seviyelerinde 11,5'a kadar iğne attı. Direnci de kıramadı. Kırar gibi olsa da tekrar geri çekilmiş görünüyor. Bar arkadaşlar, Barcelona'ya baktığımızda da %12'lik bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da hareket de devam edecekmiş gibi duruyor. Çünkü düzeltme aşamasında bitmek üzere düzeltme aşaması. Lazio'ya baktığımızda da Lazio şu anda %5'e yakın yukarıda ve 3 doların üzerinde yatay şekliyle diyelim biz buna hareket ediyor. Porto'ya baktığımızda da %4'lük bir yukarı yönlü hareketi var arkadaşlar.
Inter'de arkadaşlar onda da yatay bir seyir diyelim. %1'lik yukarı yönlü hareketi var. Santos'ta bugün güzel bir hareket var. Santos 3,5 dolar seviyelerinde ve %25, 24,78 yani 25 diyelim, %25 yukarıda. Hatta daha da yukarıdaydı. 4 dolar 20 sente kadar çıktı bugün. Saat kaçta çıkmış arkadaşlar? Sabah saatlerinde, sabah 6'da, yani Türkiye saatiyle sabah 8'de 4 doları aşmış Santos. Burayı tekrar ziyaret edebilir. Dikkat diyoruz. Bakınız Santos'ta yapılan ne hareketi var? Bir düşen takoz, yükselen grafik hareketi var. Yani Santos şunu yapmış arkadaşlar. Buradan attığı yükselişi takozu tamamladıktan sonra tekrar bakın nokta atışı buraya kadar vurmuş. Yani 4 dolar 20'ye kadar vurmuş. Şimdi tekrar bir düşen takoz ve yükselen grafik formasyonuna girebilir. ACM'ye bakıyoruz arkadaşlar. O da yatay şekliyle 2,5'luk bir yukarıda görünüyor an itibariyle. ATM'ye baktığımızda o da yatayda diyebiliriz. %5'lik yükseliş, yükseliş sayılmaz bunlar için çünkü. Yatay şekliyle 5,5-60 dolar seviyelerinde yoluna devam ediyor. Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un fan tokenine, o da şu anda küçük bir yeşili olsa da yatay şeklinde devam ediyor. Galatasaray'ınkine baktığımızda onda da bir fazla bir şey yok şu anda. 2.9'larda hareket ediyor. 2 dolar 90 sent seviyelerinde. Arsenal'e baktığımızda arkadaşlar onun da %3'lük yukarıda olduğunu görüyoruz. Peki metaverselerde ne durum var? Arkadaşlar kırmızı. Komple kırmızı. Gala'ya baktığımızda yatay bandı şekliyle devam ediyor. Her ne kadar al sinyalimiz olsa da şimdilik yatayda görünüyor. Ha tabii ki bu geri çekilecek anlamında değil kardeşlerim. Çünkü buradaki desteğini zaten koruyor. Bir anda dönebilir bunlar. Çünkü coin'in 5 dakikasına hiç güvenilmez. 5 dakika sonra bakmışsın bir anda %10 olmuşlar. Olabilir bu piyasa. Yani sadece sabretmesini bilelim arkadaşlar. Aks'a baktığımızda 51 dolar bandı seviyelerinde. Aks'ta da şimdilik yatay şekli devam ediyor. The Sandbox keza aynı şekilde 3 dolar bandı seviyelerinde arkadaşlar. Al sinyalinin de devam ettiğini görüyoruz. Fakat The Sandbox'ta bakınız düşen yükselen var. Her an 3.40'ı deneyebilir. Burada direnci var çünkü. Mana'ya baktığımızda da %2'nin üzerinde bir geri çekilmesi ve 2,5 dolara doğru gelmiş görünüyor. Bir de Doge ile Shiba dedik diyelim arkadaşlar, ardından kapatalım mevzuyu.
Doge'ye baktığımızda Doge'de de ne var arkadaşlar? %2.24'lük bir geri çekilişi var. Devam eder mi geri çekilme? Bitcoin'e bağlı olarak hareket ettiğinden şu anda bir şey diyemeyiz. Ama bence toparlanmalar devam edebilir arkadaşlar. Tekrar toparlanma yoluna gireceklerdir diyoruz. 12 dolar seviyelerinde. Shiba'ya baktığımızda Shiba 4.0 24 dolar seviyelerinde, hatta 22'ye kadar çekilebilir demiştim. 23'e kadar çekildi ve oradan geri döndü. Al sinyalinde geldiğini görüyoruz Shiba için arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir kardeşimizin isteği olan Bitgert, yani diğer bir adıyla Brise arkadaşlar. Burada da küçük çaplı %6'ya yakın bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Fiyat olarak da 0.246074 bandında geçen yine bakmıştım. O yine aynı fiyat bandı aralığında hareketine devam ediyor. Daha önce nereye kadar gelmiş arkadaşlar? 78'lere kadar gelmiş. Ardından da geri dönüşü başlamış görünüyor. Bizim grafiğimiz bunu desteklemediğinden herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Yani grafik hareketlerini inceleyemiyoruz arkadaşlar. Hani sizler yazıyorsunuz ya bize bazen. Diyorsunuz hocam falancı coin ne oldu? Falancı coin'e bakar mısınız? Biz de bakamıyoruz haliyle. Siz de zannediyorsunuz ki hocam bakmadı. Yok arkadaşlar. Grafik programımız desteklemediği için biz analiz yapamıyoruz. Analiz yapabilmemiz için mum hareketlerini görmemiz lazım. Formasyonları görmemiz lazım. Onun için de böyle az önceki baktığımız grafiklerde analiz olmaz arkadaşlar. Onların analizini yapamayız. Sadece gördüğümüzü söyleriz. Onu zaten sizler de görürsünüz. O açıdan kusura bakmayın. Yapabileceğim fazla bir şey yok. Yani gelmeyecek diye bir kaydı da yok. Yani borsalar listelemeye başladığı anda buraya düşer arkadaşlar. Buraya düşünce de bol bol analizini yaparız. Kusura bakmayın kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.